Merhaba küçük şirinlerim. Bizlerden hikaye dinlemeyi özlediğinizi biliyorum. Bu yüzden sizler için bugün çok güzel bir hikaye okuyacağım. Haydi bakalım arkanıza yaslanın, hikayemize başlayalım. Hikayemizin ismi Merve elini yüzünü yıkıyor. Merve ailesiyle birlikte işte bu evde yaşıyordu. Anne ve babası Merve'yi çok seviyordu. Merve'nin anne ve babası her zaman temizliğin önemini anlatıyorlardı. Sağlıklı olmak için evde bulunan herkes temizlik kurallarına dikkat ediyordu. O gün Merve okulundan yeni gelmişti. Biraz sonra hep birlikte akşam yemeği yiyeceklerdi. Annesi önce ellerimizi yıkamalıyız dedi. Merve annesinin söylediklerini duymazlıktan geldi. Ve sonra da koşarak hemen koltuğun arkasına saklandı. Annesi Merve'nin nerede olduğunu çok iyi biliyordu. Yanına giderek bugünlük bu kadar oyun yeter. Sonra da Merve'yi kucağına alıp lavaboya götürdü. Ona yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamak güzel bir davranıştır dedi. Merve tişörtünün kollarını kıvırdı. Sonra musluğu açtı. Ellerini su ve sabunla çok güzel yıkadı. Daha sonra da havlusuyla ellerini kurulamayı unutmadı. Yemeğini güzelce bitiren Merve biraz daha oynadı. Uyumadan önce annesinin söylediklerini tekrar etti. Elimi yüzümü yıkadım, tertemiz oldum. Hastalıklardan korundum, mutlu bir çocuk oldum. Evet çocuklar, hikayemiz bitti. Ama lütfen sizler de her gün ellerinizi yemekten önce ve sonra, oyunlardan sonra su ve sabunla sık sık yıkayınız. Böylece mikroplardan korunmuş oluruz. Kendinize çok dikkat edin çocuklar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.